Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatma'nın Çiçekli Dünyası kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, valla şu anda sabah saatlerinin ilk saatleri diyebilirim. Saat altı buçuk. Sabah uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Şöyle balkonuma çıktım. Masama oturdum. Çiçeklerime şöyle göz gezdirdim. O kadar güzel içim açıldı ki böyle baktık sıra insanın bakası geliyor. Hangi birine bakmayı <clears throat> yani hangi birine bakacağını da şaşırıyorsun. Sonra dedim ki şu güzellikleri arkadaşlarıma da çekeyim. Beni takip eden, yeni rastlayan arkadaşlarım da görsün diye arkadaşlar. O kadar güzeller. Şunlara bakar mısınız? Ya sabah sabah bunlarla selamlaşmak o kadar güzel ki sizlerle olduğu gibi tabii ki arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Bunlar benim balkonumda. Artık arkadaşlar şehirlerde yaşam yani gürültüsü ayrı dert, trafiği ayrı dert. Biraz insanları bıktırdı. En azından beni öyle bıktırdı. Küçücük alanları, küçücük balkonlarımızı böyle kendimize bağ bahçe yapıyoruz işte, ne yapalım. Zaten şehirlerden de köylere göçler bayağı olmaya başladı. Eskiden köyle, köyden şehirlere göçüyordu. Şimdi insanlar şehirden köylere göçüyor. Şehirler artık yaşanacak durumda değil. Çok kalabalık, çok yabancı var. Onun için arkadaşlar işte kendimize biz de belli bir metrekareler içinde kendimizi iyi hissedecek şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunlardan birisi biri işte çiçek bakmak. Balkonumuzda becerebildiğimiz müddetçe, bakabildiğimiz müddetçe hem kendimizi mutlu ediyoruz, hem sizlerle güzel şeyler paylaşıyoruz. Şimdi şu anda benim bu paylaştığım kadar güzel bir şey var mı arkadaşlar? Bunlar benim balkonumda ama sizler de izleyerek bu güzelliklerimi görüyorsunuz. Sizlerle de paylaşıyorum. Onun için arkadaşlar ortalık sessiz, çıt yok. Kuş sesi var mı? Araba sesi yok, çocuk sesi yok. Yani hiçbir ses yok şu anda. O kadar güzel ki bir iki panjur açma sesi geldi. Bakın arabalar, herkes evinde, daha işe gitmedi, okula gitmedi. Sessiz bir ortam arkadaşlar. O yüzden bu ortamı değerlendirmek istedim. Bakar mısınız? Hiç insan yok ortalıkta.
O kadar güzel ki şu ortam. Vallahi arkadaşlar ben sessiz ortamı daha çok seviyorum. Böyle sakin ortamı. O yüzden ilk fırsat buldum mu, yani bir yere gidilecek olsa orman, dağ, taş gidiyoruz eşimle. Ben böyle A V M'dir, yani şu ortam, bu ortam, şuna git, buna gel, o işler değil artık. Ben böyle şey istiyorum ki böyle sakin, kuş sesi olsun. Bir kenarda çayımız, semaverimiz. Bir kenarda yap yapıyorsak mangalımız. Ben öyle şeyleri seviyorum. Balkonumu da belki bu, bu yüzden bu şeyle çeviriyorum yani. Çiçek, böcek neyse. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzeller ki. İçim açılıyor yani sabah sabah ne olabilir ki bu kadar insanı mutlu edecek? Beni bunlar mutlu ediyor. Her biri ayrı güzel, her biri ayrı güzel arkadaşlar. Bunların hepsi ayrı güzel, ayrı emek, ayrı zahmet ama güzellikleri de var. Emek olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Sonuçta çocuklarımızı sevmiyoruz mu? Çocuklarımızı da çok seviyoruz. Çünkü emek veriyoruz. Çiçekler de öyle işte arkadaşlar. Hayvanlar da öyle. Yani hayvanları da sevelim. Niye? Kedilerin ne zararı var ki bizlere? Niye zarar veriyorum? Şunun bile güzelliğine bakar mısın? Küçücük bir taneydi arkadaşlar. Ben onu bir tane köklendirdim. Hani süs yoncası suda köklenmez diyorlardı. Ben bir tane dal kopmuştu, onu suya koydum. Köklendi. Suyun içinde bu filiz vermeye başladı. Bir tane yavru verdi. Ondan sonra ben onu diktim. Şimdi de süs yoncası oldu ama epey durdu arkadaşlar. Yani belki iki üç ay durmuş olabilir. Şu yaprak güzelinin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar işte ha, e, tabii ki balkonumuzda hep aynı çiçeklerimiz var. Ne olacak ki? Yani her gün ben değişik çiçek ne yapabilirim ki? Yeni alırsam zaten paylaşıyorum sizlerle yeni aldım diye. Eskilerimin geliştiğini, büyüdüğünü göstereyim. Bakın şu yaprak güzelim falan o kadar güzelleşti ki.
Bilmiyorum, yılan kaktüsü benim açmadı daha. Belki açar, bilmiyorum. Bekliyorum işte açmasını da arkadaşlar. Açarsa da hiç şüphesiz ki sizlerle hemen paylaşırım yani. Vallahi arkadaşlar bu YouTube işi benim öyle çok da YouTube'dan bir beklentim yok açıkçası. Ben istiyorum ki böyle burada sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Arkadaşlar geliyor, selamlaşıyoruz. Hasta olsak birbirimize geçmiş olsun diyoruz. Bayramımızı kutluyoruz. Benim için YouTube öyle, bu ortam öyle. Ben de sizlere çiçeklerimi çekiyorum. En doğal, en samimi halimle. Böyle işte arkadaşlar. Bunlarsız da ben hayat düşünemiyorum yani. Keşke daha geniş bir alanım olsa, bahçem olsa. Daha çok diksem, her türden diksem. Hepsinden olmasını istiyorum. Gördüğüm ağaçtan olmasını istiyorum. Gördüğüm çiçekten olmasını istiyorum arkadaşlar. Ama maalesef işte balkonlarımızda da anca bu kadar yani. Ne kadarını koyabilirsin ki? Bu bile evdekileri rahatsız ediyor yani. Yeri geldi mi sistemleri var. Balkonda kendimize yer bulamayacağız. Evde kendimize yer bulamayacağız diye onlar sistem ediyorlar. Belki de haklılar. Ama ben de diyorum bakın ne kadar güzel balkonumuz, bahçe gibi. Evet işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Dünya işte böyle. Herkes bir şeylerle meşgul, meşgul, meşgul olacak. Dert keder vermesin, acı vermesin. Herkesin ağzının tadı yerinde olsun, tuz yerinde olsun. Çoluğumuz, çoluğumuz çocuğumuz sağlıklı, sıhhatli olsun. Ne yapalım biz işte çiçek böcek. İnsanlar neyle mutlu oluyorsa onu yapsınlar. Ben çiçek bakmayı seviyorum. E, e, tabii ki elbette bu bana o kadar iş ki. Aslında o kadar yorucu iş hatta arkadaşlar. Ama ben bunu seviyorum yani. Hani gülünü seven dikenine katlanır lafı var ya, işte burada o laf geçerli benim için. Ben bu çiçekleri seviyorum. Bunların döküleniyle, toprağıyla. Bazen kumrular geliyor. Kumrular da ayrı bir alemde. Gelip benim çiçeklerimin üzerinde kendilerine yuva yapmaya çalışıyorlar. Döküyorlar, kırıyorlar. Şunları da buraya astım da arkadaşlar, bakar mısınız? Bu petunyaya epeydir su vermedim. Ona su vermem gerekiyor.
Burada da ahtapotum var bir tane. Pet şişeye, kola şişesine dikmiştim. Benim ahtapotum küp, küp olarak da var arkadaşlar ama o küpteki böyle dikim değil. O farklı bir dikimde. Onu da bir gün sizlerle paylaşacağım dedim ama fırsat olmadı. Şimdi e, içerideki çiçeklere çok ilgi alaka yok arkadaşlar. Balkonlarda olduğu için çiçekler, manzara. Yani bahar, böyle her şeyin güzel bir kokusu var. Her yeri yemyeşil. O yüzden balkonlara daha çok ilgi ve alaka. Tabii ki içeridekilerin de suyunu muyunu veriyorum da salon çiçeklerinin. Bu hoyam da maşallah arkadaşlar çok büyüdü, çok. Balkonumun en çok yerini bu hoya işgal ediyor. Bazen o kadar kızıyorum ki açmıyor çünkü. Niye kızıyorum? Götüreyim bahçeye koyuvereyim diyorum. Sonra da kıyamıyorum. Açmasını bekliyorum. Orada da çiçek yok. Kaç yıldır açmasını bekliyorum. Bir türlü açmadı arkadaşlar. Yok şu yok bu. Acaba bu hoyanın çiçek açmayan cinsi de mi var? Bana o mu rast geldi? Valla bekliyorum artık şansa. E bu da açmadı. Moldavya da açmadı. Onu da bekliyorum. Bakın arkadaşlar süs yoncası. Sabahın erken saatler ya, daha uyuyor, uyanmamış. O tabii ki erken kalkmaya alışkın değil. O daha uyuyor. Bunlar iyi. Açmış gözlerini. Böyle işte arkadaşlar. Bazen bunlar insana arkadaş, dost. Öyle oraya da astım arkadaşlar. Şöyle işte. Şu masaya oturuyorum arkadaşlar. Bir kahven olsun, bir çayın olsun. Bunu yudumlarken gözün hep onlara bakıyor. Sanki orada bir eş dost var, arkadaş var. Çiçekler de insana öyle oluyor. Yani çocuğun gibi. Sen yetiştiriyorsun ya, sen dikiyorsun ya, onun büyüdüğünü fark ediyorsun. Aa diyorsun, bir tane tomurcuk gelmiş. O seni mutlu ediyor orada. O içtiğin kahve, çay o kadar mutlulukla içiyorsun. O anda her şeyi unutuyorsun. Onu gördün ya, o tomurcuğu, o çiçeğin tomurcuğunu, yaprağını neyse. İnsanı mutlu ediyor arkadaşlar. Burada bakın bir tane solmuş. Çeşme papatyamın şeyi, onu da koparayım da.
Hiç kimse yok arkadaşlar. Daha henüz kimseler yok. Aslında video çekmek için en uygun saat herhalde. Ses de aslında rahatsız edici bir durum değildi arkadaşlar. Ben yani şu sessizlik o kadar hoşuma gitti ki sadece kuş sesi var. Bir de benim çiçeklerim var. Bir de benim kendi sesim var. Onlarla konuşuyorum. Şu anda onlarla konuşup işte sizlerle konuşmuş oluyorum. Arkadaşlar çiçekler böyle. Valla çiçek işine başladınız mı bir dersiniz yetmez. iki, üç. Aman şu da olsun. Ay bu da güzelmiş. Ay şöyleymiş. İnanır mısınız şu videoları izliyoruz ya. Buradan bile insana alıp çiçek yetiştiresi geliyor. Bunu neden söylüyorum? Yani ben de aynı şeyi yapıyorum. Sizlere çekip atıyorum da. Şimdi burada görülünce ay diyorum bir tane de ben yapsam balkona mesela olmayan arkadaş. Bir tane de ben şundan alsam koysam şuraya. Bana şöyle oldu. Ben sukulentlerim yoktu daha önce. Suku hiç ilgimi de çekmiyordu açıkçası. Bilmiyorum nedense görüyordum sukulent mukulent markette olsun pazarda olsun. Ama öyle alayım da bir tane sukulentim olsun, kaktüsüm olsun. Pek onlar ilgimi çekmiyordu arkadaşlar. Ama bu çiçekleri yıllardır yetiştiriyorum. Bu, bu tür çiçekleri. Yaprak güzel olsun, cam güzeli, begonyadır, e, sardunyadır. Onları yıllardır yetiştiriyorum ama o sukulent türü, kaktüs türü ilgimi çekmiyordu. Bu YouTube işine girince arkadaşlar, hani birbirimize komşu olduğumuz, arkadaş olduğumuz, abone olduğumuz arkadaşlar var ya. Sen bana geldin, ben sana gittim dediğimiz arkadaşlarımız. Onların birkaçında böyle sukulentler videosu görüyorum. O kadar hoşuma gidiyor ki yani. Hoş, hoşuma gitmeye başladı artık. Onlar o kadar güzel bakmış, yetiştirmişler sağ olsunlar. Tabii ki onları da zevkle, ilgiyle izliyorum. O kadar hoşuma gitti ki yani ay diyorum, sonra gözüme çarpıyor. Bir tane şundan alayım ya diyorum. Bir tane de sukulentim olsun. Tamam bir tane aldık. E, aradan beş on gün geçiyor. Bir yere gidiyorsun, geliyorsun. Ay, hiçbir yere gitmesen marketlere geliyor. Ay diyorsun bu da güzelmiş. Bir tane de bundan alayım. Bir tane de bundan alayım. Ay bir yere gidiyorsun, birinin bahçesinde görüyorsun, evinde görüyorsun. Ay bundan bir yaprak alayım, bundan bir dal alayım. Çiçek böyle böyle çoğalıyor. Sonra yani benim gibi bu kadar çiçeğiniz olabilir. Onun için Vallahi çok uğraşmayı sevmeyen arkadaşlar varsa, çiçeği sevip de uğraşmayı sevmeyen arkadaşlar varsa bir tane çiçeği ettikten sonra iki, ikinciyi de eder, ikinciyi de edinirsiniz, üçüncüyü edinirsiniz, dördüncüyü edinirsiniz. Böyle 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 sonra balkonunuz, eviniz çiçek olur. Böyle bir hastalık yani, bulaşıcı bir hastalık. Bağımlılık gibi. Şey yani artık bir tane alıyorsun. Ay diyorum bu da güzelmiş. Bir tane de bundan olsa yanına şuraya koysam nasıl olsa buna bakıyorum bu da olsun. Ondan sonra bu hale gelebiliyor arkadaşlar ortamınız. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben bu balkonda böyle bu her tarafına adım atılacak yer komayasıya kadar çiçek yapabilirim ve içlerinde ben onları yürürüm. Hiç fark etmez ama e, tabii ki evde evde tek ben yaşamıyorum yani. Onlar rahatsız oluyor. Evde yaşayanlar rahatsız oluyor. Benim için hiç sıkıntı değil. Biraz komple masası da olsun. Bu balkonun fayanslar komple çiçek olsun. Benim için hiç sıkıntı değil. Ben onlara bakarım. Dökülsün, süpürürüm, yıkarım, toplarım. Ama işte bazen dozunu artırıyoruz. İşte böyle işte arkadaşlar, onun için çiçek falan bizleri izleyerek ay bir tane bir tane böyle başlıyor bu işler. Ben daha önce YouTube yokken çiçeklerim vardı tabii ki ama işte sukulentten ben öyle başladım. Şimdi gördüğüm yerde bir ilgi sukulentler hemen gözüme çarpıyor. Ay bundan yok benim. Bundan bir tane alsam mı? Orada bir şey yaşıyorum, bocalama. Aman diyorum çok zaten çiçek çok almayayım mı, alayım mı? Ama sonuç ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Alıyorsun yani. Şunun bile güzelliğine bakar mısınız? Şimdi şunu, şu sardunyayı görseniz almaz mısınız arkadaşlar? Alırsınız. Şu sardunya bende yirmi beş yıldır falan var arkadaşlar. Şu top top görünen, karanfil gibi görünen. Ceylan gözü değil de öbürkü. Böyle işte arkadaşlar, sabah sabah ben de e, sohbet muhabbet şeyimi de aldım, dozumu. Çiçeklerimden, güzelliklerinden enerjimi de aldım. Günün geri kalan işte bugün şeye gideceğim, hastaneye gideceğim. Ultrasonum var, onu çektireceğim. Ondan sonra eve dönerim. Yine eve geldiğimde ilk iş balkona çıkarım.
Hemen onlarla, yani onları sabah bıraktım ya, sanki ne olacaksa şimdi geri geldiğimde hemen bunlara bakarım bir. Hava kapalıysa, rüzgarlıysa oralarda o kaygıyı yaşarım. Çiçeklerim ne oldu acaba? Ay yağmur çok iyi, yağmur falan yağarsa ay çok yağdı. Çiçeklerimin toprağı şöyle oldu mu? Dalları kırıldı mı? Ay rüzgar çok esiyor. Çiçeklerimin çiçekleri savruldu mu? Toprakları uçtu mu? Yani evde bırakıp gittin mi de bu kaygıyı yaşıyorsun. Ya arkadaşlar bugün ben size işte ne anlattım biliyor musunuz aslında? Bu çiçek işi hastalık. Yani bir nevi artık e, hastalık gibi bir şey. Gerçekten yani buna başlıyorsan, seviyorsan da artık hastalık derecesini buldurabiliyorsun. O kadar çok yapıyorsun ki şurada iki üç tane olsa ne olacak? Ama olmuyor işte. Ay bu da güzelmiş, bu da güzelmiş. Aman bu da olsun. Ay bu çok kolaymış bak ama aman bunun rengi güzelmiş. Ay bu mesela şu cam güzelinden. E, ne olacak yani? Öbür katmerlerden var. Beyaz katmerlim var. Ebrulu kırmızı katmerlim var. E, bu düz katmersiz olanlardan var. Ama geçen pazar gün o pembe katmerliği gördüm. Hiçbir ebrusu falan yok ya. Ay bir tane de ondan olsun dedim ve iki tane aldım. Yedi, yedi buçuk liraya almıştım iki tanesini on beş liraya. Onun için arkadaşlar, yani bizleri izleyen arkadaşlar, tamam bizleri izleyin, sağ olun, var olun. Bizim çiçeklerden kendiniz çiçek seviyorsanız burada izleyin. Ama fazla zamanınız, ilgi, ilgilenebilecek durumunuz yoksa çok girmeyin derim ben size. Tavsiye ediyorum. Ama seviyorsanız da yapın. İstediğiniz kadar çiçek dikin. Çiçekler kadar da güzel bir şey yok. Zahmet olsun. O zahmet hiç gözünüze görükmüyor arkadaşlar. Şu güzelliği görüyorsunuz ya, şu ortamı. O zahmet hiç gözümde yok yani, olsun. Silerim, toplarım, yıkarım. Yeter ki bunlar sağlıklı olsun, böyle güzel olsun. Bunun bir tanesine zarar gelse ona üzülüyorum. Çünkü emek veriyorum. Bunlar da canlı zaten. Solsa, yaprağı sararsa insan üzülüyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar benim YouTube şeyi işi de bu. Yani bu YouTube'dan kimsenin de milyon beklemeleri yok. Yani YouTube bana ne verecek ki? Kaç, kaç lira, kaç kuruş gelecek YouTube'dan bana? Ama ben çiçeklerimi seviyorum. Buradan da işte üç beş arkadaş ediniyoruz. Selamlaşıyoruz. Birbirimizi izliyoruz. Yeni çiçekler görüyoruz. Yeni fikirler ediniyoruz. E, bu yani. Benim için YouTube şimdilik bu. Bilmiyorum artık ötesi ne olur, ne zamana kadar olur onu da bilemeyeceğim. Ömür, sağlık, sıhhat olursa çekip çekip işte buradan sizlerle konuşuyorum.
Birçok ilde tanıdığım arkadaş oldu bu ortamda. Sanal ortamdan diyelim. E birbirimizi ne bilecektik arkadaşlar? Bu kanallarımız olmasa, YouTube olmasa. Şimdi Kastamonu'dan bir arkadaş var. Ben onu tanımış oluyorum. O da beni Antalya'dan tanımış oluyor. Adana'dan bir arkadaşı tanıyorsun. Yani bu çiçek, yemek olsun. Onların mesela yemek yapan arkadaşlar var. Onların çok güzel tarifleri oluyor. İzliyorsun. Bildirim geliyor. İzliyorsun. Ha diyorsun, ben de yapayım bunu. Çok güzel yaptı. Çok güzel görünüyor. İşte bu YouTube ortamı da bu arkadaşlar yani. Ben gerçekten bu YouTube'dan da çok öyle bir beklentim de yok. Ama mutluyum. Paylaşabildiğimce videolarımı paylaşacağım. Selamlaşabildiğim müddetçe sizlerle selamlaşacağım. Edinebildiğim müddetçe yeni arkadaşlar edineceğim. Benim YouTube işi bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni görenler lütfen kanalıma abone olun.